Arkadaşlar, arkadaşlar, sizlere bir müjdemiz var, sizlere, sizlere müjdemiz var. Sevinç dolu içimiz, başlıyor eğlencemiz, başlıyor, başlıyor eğlencemiz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte vahyin gelişini, Peygamber Efendimizin peygamberlik döneminde yaşadığı, çektiği sıkıntıları konuşacağız. kırk yaşlarına ulaşan Peygamberimiz kendisinde alışılmadık hareketlerin meydana geldiğini gördü. Artık peygamberliğinin ilk belirtileri başlamıştı. Bu gibi yaşadığı olağanüstü hareketlere karşı kendini geri koyamayacağını anlayınca bir miktar yiyecek alıp Hira Dağı'na gitti ve mağaraya yerleşti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada bir ay kaldı. Ramazan bitmek üzereydi. Kadir Gecesi sabahı yaklaştığı sırada birden karşısında vahiy meleği Cebrail göründü. Kendisi onu görünce birçok endişe ve korkuya kapıldı. Cebrail oku dedi. Peygamber Efendimiz ben okuma bilmem dedi. Tekrar Cebrail oku dedi. Peygamber Efendimiz ben okuma bilmem, ne okuyayım dedi. Cebrail aleyhisselam bu sefer yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir kan pıhtısından yarattı. Oku, Rabbin sonsuz kerem sahibidir. O Rab ki kalemle yazmayı öğretti. İnsana bilmediği şeyleri öğretti. Alak suresinin ilk beş ayeti indikten sonra Cebrail aleyhisselam ortadan kayboldu. Peygamberimiz mağaradan ayrılıp yola koyuldu. İlk ayetler inince gönlüne vahyin yükünün ağırlığı onu tesiri altına almıştı. Koşarak evine gitti. Hatice'sine gitti. Üstümü örtün dedi. Hatice annemiz ona bir dayanaktı. Örnek bir saliha eşti. Dert ortağıydı. O gün Hatice annemiz Peygamber Efendimiz'i şefkatiyle sarıp sarmaladı. Peygamber Efendimiz korkusunu dile getirince Hatice annemiz onu teselli etti. Merak etme ey Allah'ın Resulü, sen fakire kol kanat geren, düşküne yardım eden, akrabayı gözeten birisin. Allah seni zayi etmez dedi. Hatice annemiz böyle bir dava yükünün yalnızlığını hafifletiyor, yükü paylaşıyordu. Bir de amcası Ebu Talip ona kol kanat geriyor, Kureyşlilerin zulmüne karşı direniyor, yeğenini himaye etmeye çalışıyordu. Fakat onlar uslanmıyor, ellerinden gelen her zulmü Resulullah'a yapıyorlardı. Resulullah'a emir geldi. Kum feenzir, kalk ve uyar ve artık başlamıştı. Peygamberimiz bu ızdıraplı yolu ümmeti için yürümeye çıkmıştı. Bazen yürüdüğü yollara dikenler saçılıyor, bazen evinin önüne pislikler bırakıyorlardı.
Bazen hakaret edip bazen vuruyorlardı. Bir gün onu öldürme planı yaptılar. Kocaman bir deve işkembesini alıp o namazdayken başının üstüne bırakıp boğularak ölmesini sağlayacaklardı. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam namaz kılarken başına deve işkembesini bıraktılar. Düşünebiliyor musunuz? Alemlerin rahmet peygamberine bunu yaptılar. Kızı Fatıma koştu. Babasının imdadına yetişti. Küçücüktü halbuki. Minicik elleriyle bir taraftan kurtarmaya çalışıyor, bir taraftan da ağlıyordu. Bu sana reva mı babacığım diyordu. Yine bir gün Efendimiz'i kendi elbisesiyle boğmaya çalıştılar. Bu sefer de Hazreti Ebu Bekir yardıma yetişti. Evet arkadaşlar, Peygamberimiz bunun gibi birçok imtihanlar yaşadı. Bir gün Efendimiz tebliğ için bir grubun huzuruna çıktı. Yaşadığı zorlukları anlattı. Ama onlar dalga geçtiler. Allah peygamber olarak bula bula seni mi buldu dediler. Peygamberimiz bu grubun yanından ayrılırken Taif'te taşa tuttular. Üstü başı kan içinde kalmış, incecik ruhu incitilmiş, kalbi kırılmıştı. Yorgundu. Uzaklaşarak üzgün bir halde Rabbine niyaz etti. Allah'ım, gücümün yetersizliğini, çare ve vasıtaların acizliğini, İnsanların gözünde hakir görünmemi sana arz ediyor, sana şikayet ediyorum. Ey merhametlilerin en merhametlisi, sen benim Rabbimsin, sen beni kimlerin eline bırakıyorsun dedi. Ve o an meleklere emir gelmişti. Kanatlarınızı yere serin, sakın Muhammed'in bir kanının damlası bile yere değmesin. Yoksa yeryüzünü helak ederim demişti. Cebrail aleyhisselam Resulullah'a, ya Resulallah, Allah diyor ki Habibim isterse şu iki dağı birleştirip hepsini helak ederim. Efendimiz aleyhissalatu vesselam boynunu büktü, ümmetim, ümmetim dedi. Belki ileride içlerinden biri iman eder dedi. Efendimiz hiçbir şeyden dolayı İslam'dan vazgeçmeyeceğini gören müşrikler farklı bir yol denemeye karar vermişlerdi. Efendimizin huzuruna geldiler. Ey Muhammed, ne istiyorsun? Sana Mekke'nin en güzel kadınlarını verelim. İstediğin kadarını al dediler. Yeter ki bu davandan vazgeç. Peygamberimiz ise bir elime güneşi, bir elime ayı verseler ben bu davamdan asla vazgeçmem dedi. Evet arkadaşlar, o davasından vazgeçmedi. İşte biz böyle bir peygamberin ümmetiyiz. Evet ya Resulallah, sen doğduğunda ümmetim dedin, ömrünün her aşamasında ümmetim dedin. Taif'te taşlandığında ümmetim dedin, miraca çıktın, Allah sana cenneti vaat etti, sen yine ümmetim dedin. Mahşerde de ümmetim diyeceksin. Ey Allah'ın Resulü, biz sana layık ümmet olduk mu acaba? Bu soruyu kendimize soralım arkadaşlar. Evet, Peygamberimizin baldan tatlı şu sözü aklımıza geliyor. Hani sen demiştin ya ey Allah'ın Resulü, her insan hata eder. Hata işleyenlerin en hayırlısı tövbe edendir. Tövbe ediyoruz ya Rabbi, bizleri affeyle. Peygamberimize layık ümmet olmak duasıyla bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.